Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bu akşam yine sizlerle beraber Ramazan-ı Şerif münasebetiyle oruç ile alakalı meselelerden konuşmaya, anlamaya gayret edeceğiz. En sonki kalmış olduğumuz meseleden devam edelim inşallah. Dedik ki ağız kokusunu önlemek için ağız spreyi kullanmak veya sakız çiğnemek orucu bozar mı? Oruca zarar verir mi? Genel prensibimiz kıymetli kardeşlerim, ağız ve burundan alınıp mideye ulaşan her şey orucu bozar. Bu itibarla ağız kokusunu önlemek veya diş ağrısını gidermek maksadı ile ağza sıkılan sprey ve benzeri maddeler yutulur ve mideye ulaşırsa orucu bozar. Fakat bu yutulmazsa oruca herhangi bir zarar vermez. Günümüzde üretilen sakızlarda ağızda çözülen katkı maddeleri bulunduğundan ne kadar dikkat edilirse edilsin bunların yutulmasından kaçınmak mümkün değildir. Bu sebeple bu tür sakız çiğnemek orucu bozar. Öte yandan hangi sakızın orucu bozmayan türden olduğu bilinemeyeceğinden oruçluyken bu tür şeyleri çiğnemekten sakınmak gerektiğini ifade edebiliriz. Bir diğer meselemiz, endoskopi ve kolonoskopi yaptırmak orucu bozar mı? Midedeki hastalığı tespit amacıyla mideyi görüntülemek veya mideden parça almak için yaptırılan endoskopide ağız yoluyla mideye tıbbi bir cihaz sarkıtılmakta ve işlem bittikten sonra çıkarılmaktadır. Kolonlardaki hastalığı teşhis etmek amacıyla bağırsak içini görüntülemek veya parça almak için yapılan kolonoskopide makattan bağırsaklara cihaz gönderilmekte ve işlem bittikten sonra çıkarılmaktadır. Kolonoskopide genellikle, endoskopide ise bazen incelenerek alınan alanın temizliğini sağlamak amacıyla cihaz içinden su verilir.
Endoskopi ve kolonoskopi yaptırmak yeme içme anlamına gelmemekle beraber cihaz içinden vücuda bir su girdiği için kişinin orucu bozulmuş olur. Ancak söz konusu işlemlerde cihazın kullanımı sırasında sindirim sistemine herhangi bir gıdalanma takviyesi girmiyorsa bu şekilde oruç bozulmuyor. Yani kıymetli kardeşlerim, endoskopi ve kolonoskopi yaptıran kimseler bunun sıvı takviyesi ile yapılıp yapılmadığını bilmesi gerekir. Şayet vücuda bir sıvı enjekte ediliyorsa kişinin orucu bozulmuş oluyor. Peki anestezi yaptırmak orucu bozar mı? Anestezi ise kıymetli kardeşlerim, nefes yolu veya iğne ile vücuda ilaç verilerek yapılıyor. Yani vücuda ya nefes yoluyla ya da iğne verilerek yapılıyor. Nefes yolu veya iğne ile yapılan anestezi mideye ulaşmadığı gibi yeme içme anlamı da taşımaz. Yani nefes yoluyla veya iğne ile anestezi yaptıran kimse e, kıymetli kardeşlerim bunun mideye ulaşmadığını biliyor. Ancak bölgesel ve genel anestezide acil durumlarda ilaç ve sıvı vermek amacıyla damar yolu açılarak bu surette de bu işlem yapılıyor. Eğer ki böyle bir durum varsa, yani bölgesel ve genel anestezide bir serum kullanılıyorsa o zaman kişinin orucu bozulmuş oluyor. Buradaki genel prensibimiz yine vücuda sıvının girip girmemesidir. Sıvının girmesiyle orucunun bozulduğunu söyleyebiliriz. Peki kulağımızla alakalı bir mesele yaşandı diyelim. Kulağımızı yıkattırmamız gerekiyor. Duyma problemi yaşıyoruz. Bir kişinin kulağını yıkattırmasıyla orucu bozulur mu sorusuna baktığımızda ise kıymetli kardeşlerim şöyle bir cevapla karşılaşırız. Kulağımız ile boğazımız arasında bir kanal vardır. Ancak kulak zarı bu kanalı tıkadığından su boğaza ulaşmaz. Yani kulak zarı e, sağlam olan bir kişinin kulağından su girdiği zaman boğazına geçmesi mümkün değil. Kulak zarı neye yarıyor? Boğazımıza suyun ulaşmasını engelliyor. Bu nedenle kulağın yıkatı, yıkattırılması orucumuza herhangi bir zarar vermiyor. Ancak kulak zarımız delik ise veyahut da yırtık ise o zaman mideye ulaşma imkanı var mı? Var. O yüzden bakın yıkama sırasında mideye ulaşması halinde orucumuz bozuluyor. Buradaki e, temel nokta kulak zarının sağlam olup olmaması diyebiliriz.
Bir diğer meselemiz kıymetli kardeşlerim, böbrek hastaları olan kardeşlerimiz için, mesela böbrek hastası olan kimseler belirli periyotlarla diyalize girmesi gerekiyor. Peki diyalize giren bir hastanın orucu bozulur mu? Burada ise kıymetli kardeşlerim iki şey karşımıza çıkıyor. E, diyalizin burada iki hali var. Birisi periton diyalizi, diğeri ise hemodiyaliz. Birincisine baktığımız zaman kıymetli kardeşlerim, karın boşluğuna verilen özel bir solüsyon ile hastanın kendi karın zarı kullanılarak kanın zararlı maddelerden arındırılması ve sıvı dengesinin sağlanmasına periton diyalizi diyoruz. Hemodiyalizde ise kanın vücut dışında bir makine yardımı ile temizlenmesine diyoruz. Burada baktığımız zaman filtre edilen, yani bir alet kullanılıyor. Vücuda herhangi bir iğne aracılığıyla sıvının verilmesi gerekiyor. Hani damar yoluyla açılıyor, buradan bir sıvı veriliyor. Şayet bir sıvı maddesi verilmeden hemodiyalize girdiyse bir kişi, onun orucu bozulmuyor. Fakat içerisinde bir sıvı maddenin olduğu diyalizde, yani önce vücudumuza o kanal yollarını, damar yollarını açmak için bir sıvı veriliyorsa, e, vücuda girdiği için kıymetli kardeşlerim, bu sıvı ne yapıyor? O kişinin orucunu bozmuş oluyor. Buradaki temel kuralımız ise damar yolunun açılıp sıvının uygulanıp uygulanmaması meselesi. Şayet sıvı vücuda giriyorsa o zaman oruç bozulmuş oluyor. Bir diğer meselemiz, aşı olmak veya iğne yaptırmak orucumuza herhangi bir zarar verir mi? Burada kıymetli kardeşlerim, gıda ve keyif verici olmayan enjeksiyonlar yemek ve içmek anlamına gelmediklerinden dolayı orucu bozmazlar. Mesela e, dişi ağrıyan birinin bir enjeksiyon ile o dişinin uyuşturulması sonucu orucu bozulmuyor. Veyahut da vücudunda bir yeri ağrıyor diyelim bir kişinin. O ağrıyı gidermek maksadıyla iğnenin vurulması o kişinin orucunu bozmuyor. Buradaki temel maksadımız vücuda giren iğnenin gıda maddesi olup olmaması.
Fakat eğer ki vücuda bir gıda maddesi olarak, mesela nasıl örnek verelim? E, takviye serumlar var değil mi? Ya da böyle içerisinde gıda maddesi olan, vücudu destekleyen neler var? Aşılar var, iğneler var. Bunlar ne yapıyor? Orucu bozuyor. O yüzden şunu söyleyelim. Eğer ki iğnemiz vitamin iğnesi ise veyahut da vitamin serumuysa bu orucumuzu bozuyor. Fakat e, aşı gibi bakın e, vücuda sadece ağrı kesici etkisinde giren maddeler orucumuza herhangi bir zarar vermiyor diyebiliriz. Peki oruçlu iken kan vermek ve vücuda kan almak orucu bozar mı? Buradaki prensibimiz de yine aynı kıymetli kardeşlerim. Ramazan'da oruçlu iken kan verenin orucu bozulmaz. Kan alan ise vücuduna bir gıda ve beslenme takviyesi aldığından dolayı orucu bozulur. Çünkü kan nedir? Başlı başına vücudu destekleyen, vücudun direncini arttıran bir sıvı olması hasebiyle orucu bozduğunu söyleyebiliriz.